Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Nus Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Nus Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve ben en baştan başlatıyorum. Bakalım bu sefer 50 mega açacağım. Eklentisiz ya da evet 50 tane açayım ya. Bakalım ne çıkacak. Tahminen fazla bir şey çıkmayacak ama 50 mega açacağız işte arkadaşlar. Bakalım kaç karakter çıkacak. Efsanevi var mı? Yok mu? Bakacağız. Ben yani en az bir destansı bekliyorum. Destansı gelmeli. Bu arada ikinci video kutu açılımı. İsmimizi ne koyalım? Önceki videolardaki gibi. Ömer 753. Başlayalım. Bu bir. Çıkmadı. 2 3 4 5 geliyor. El Primo geldi. 5. megadayız bu arada. Şunu yükseltelim. 6. mega bir şey gelmiyor. 7. mega. 8. mega. Gel. Hadi. Aga be. 9. mega. 10. mega gel. Hadi. Aga. 15'e kadar bir şey bekliyorum. 11. 15. mega'ya kadar bir şey gelmeli. 12. 13. Hemen şunu yükselteyim. Kaçta kalmıştık? 13. 14 bir şey geliyor. Hadi. Aga be. 15. 16, 17, 18. Bastım. Geliyor bir şey. Tamam, sıkıntı yok.
Ve bu 20. bastım. Ne geliyor? Gelmiyor. 21, 22, 23. Albay Ruffs geldi. Ve arkadaşlar Albay Ruffs çıkardık. Bir savaşçıyla başladık. Şu an 3 ile gidiyoruz. Ve 23'teydik. 24 herhalde. Evet, yanlış hatırlamıyorsam. 25, 26, artık göz yazması gerekiyor. 27, 28, 29, 30. megaya basmayacağım şimdi. 6 kalsın. Bunu direkt maxlayak ya. Ben direkt maxlayak bunu. Bunu da direkt maxlayak. 30. mega bastım, şey gelmedi. Ay, 31. mega. 32. mega. 33. mega. 34. mega. 35. mega. Totem yapıyorum. 36. mega. Oo! Amber. Arkadaşlar ben bir destansı bekliyordum. Amber çıktı. Amber. Bir karakterle başladık, bakalım kaç tane oldu. Ay neyse, olsun o kadar. Bu arada kaçıncı mega ile gidiyoruz? Sanırsam 31. mega kutuda Amber çıktı. Bu 33, 34, 35'ten bir şey bekliyorum. 36, 37, 38, 39, 40. Şu an buraya bir kostüm getirmeleri lazım ya. Çok güzel karakter ama kostümü yok yani.
Şunu da bir max like ya. Ah be. 41. 42. 43. 44. 45. 5. 46. 47. 48. 49. Bir totem yapalım. Oha. Son mega yeteceğim arkadaşlar ama bir şey daha deneyeceğim. Şuradan bir 5 tane açayım. Tamam ya, 4 tane yeter. Aga be. Çıkan karakter sayımız. Shelly ile başladık. Shelly'yi maxladık. El Primo 1. Amber 2. Albayraf 3. İç karakter geldi. 50 mega kutu. Bence 75'e tamamlamalıyız ya. Evet ya, 75'e tamamlıyorum arkadaşlar. 51, 52, 53. Neden böyle lan 53? Kitli tam 53. 53, 54. 75'e tamamlayacağım. Başta da 75 koyacağım. 55, 56, 57, 58, 59 ve 59, 60, yanlışlıkla basıyordum. 61, 62, 63 ve Lo geldi. Lo. Ay yanlış şeye tıkladım. 60'ta mı kalmıştık? 61 ne geliyor? Mal şimdi mi geliyor ya? Yok, 62 63'te kalmıştık. 64, 65, 66 ne geliyor?
67, 68. Arkadaşlar Gale geldi. 68. En şanslı bölüm 69. Böyle bir şans görmedim. Yine yazdı 4 ama. 70, 71, 70. Ne geliyor? Bastım aga be. Keşke yükseltmeseydim. 70. Aga bu ne? 71, 72, 73, 74 ve 75 bastım. Arkadaşlar ne çıkacak? Biraz bekleyelim. Ne çıkacak acaba? Bastım. Aga be. Ve arkada ne? 1, 2, 3, 4, 5. Albayrak birlikte 6 karakter çıkardık arkadaşlar. Aksesuar yıldız güçleri dahilse kaç çıkardık? 2, 4, 5, 10. Oo arkadaşlar bayağı çıkarmışız be. Toplam 5-6 karakter çıkarmışız. Bu videonun da sonuna geldik. Video like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.